Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes de tabii kış sezonu olduğu için teddy çantalar çok moda biliyorsunuz. Ben de bir tane yapacaktım. Yapmışken dedim ki tabii ki bunu takipçilerimle, beni seven insanlarla paylaşmalıyım. Ben de kendim elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. Ben profesyonel değilim arkadaşlar. Yorumlarda bazen böyle işte çekiminiz çok kötü, anlatımınız çok kötü gibi yorumlar geliyor. Evet, olabilir. Sizce anlaşılır da olmayabilir ama ben bunu takipçilerim benden istediği için onlara da faydalı olmak adına elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Hiçbir iddiam yok, ben en iyisini ben anlatıyorum diye. O yüzden lütfen yorum yaparken bunlara dikkat edin. Hani ben sırf beni takip eden insanlar da bunlardan yapabilsin diye kendim elimden geldiğince bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu da ilk kez çalışacağım için çalışırken de sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi sökme olabilir, değiştirme olabilir. Bunları da sizinle paylaşacağım. Instagram sayfamda buna benzer küçük bir çanta yaptım. Yalnız onda hazır taban kullanmadım. Dibi mumlu ipten yapmıştım. Burada şöyle bir hazır tabanım var arkadaşlar. 100 gram kuzu ipi diye geçiyor bu. Markasını paylaşmadım. Herhangi bir markanın kuzu ipi olabilir. Şu şekilde bakın. Bu 100 gramlık bir ip. Ne kadar gittiğini kaldığında ya da ne kadar kullandığımı sonunda söyleyeceğim size. Dediğim gibi ben de hiç yapmadığım için ne kadar gittiğini bilmiyorum. Buradaki ip de toplam 50 gram civarı bir ipim vardı. Bunu da değerlendireceğim. Bu mumlu ip diye geçiyor. 3,5 milim tığım var arkadaşlar ve deri tabanım var. Bunu da hemen ölçelim şimdi sizinle birlikte santimini. Bakın bu 15,5-16 santimlik bir taban arkadaşlar. Ama dediğim gibi 16 santim, evet. Sizin elinizde taban yoksa yuvarlak taban yapabilirsiniz. Yuvarlak taban yapımında yukarı bir yere bırakırım. Sayfamda yuvarlak taban yapımını anlattım. Oradan bakıp da mumlu ipiniz yoksa makrome ipten olabilir. O polyester makrome, pamuk makrome, onunla da yapabilirsiniz. Ben tamamen elimdeki ipleri değerlendireceğim. 16 santimlik bir tabanım var. Yuvarlak tabanı dediğim gibi sayfamdan bakıp 16 santim çapında örebilirsiniz. Şimdi öncelikle taban tığlama ile başlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ben de ilk kez yapıyorum. O yüzden taban tığlamasını size de anlatacağım. Şimdi tabanımızın önce bakın arkadaşlar tersini ve düzünü buluruz. Burası tersi.
Düzgün olan kısmı düzü, yani alt taraf dışta kalacak yeri düz olan kısmı. Şimdi bu şekilde bakın, örneğimizi ipimizin düz tarafı dışta kalmasını istiyorsak düzgün tarafından, yani düzde kalacak tarafından başlayacağız. Şimdi öncelikle şöyle ipimi arkadaşlar alt tarafa alıyorum. Tığımı herhangi bir delikten geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde şöyle yaklaştırayım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yakın çekim yapmaya çalışacağım. Şimdi taban tığlamayı da, onu da zaten sayfamda göstermiştim ama tekrar göstereyim. Şu şekilde boşluktan ve bir adet şu şekilde gördüğünüz gibi sık iğne yaptım. Şimdi aynı yere bir tane daha batıyorum. Ben her deliğe ikişer kez batmayı planlıyorum ama tabii ki dediğim gibi ben de ilk kez yaptığım için değişiklik olursa zaten size bunu anlatacağım, değiştirmiş olursam. Bu arkada da ipimizi şu şekilde bakın elimizin altına alıyoruz ve bunu da yaparken gizleyeceğiz. Yan taraftakine de geçiyorum ve bu şekilde şöyle ikişer tane şöyle sık iğne şu anda yeterli gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar bütün deliklerimizin içine ikişer tane sık iğnemizi yapıp gelelim. Bakın tabanımın tığlaması bitti. Şimdi burada elimizi fazla sıkmadan yapmamaya özen gösterin arkadaşlar. Benim dediğim gibi mumlu ipim var. Ben her deliğe ikişer kez battım. Bu benim için yeterli oldu. Siz daha ince bir ip kullanıyorsanız üçer kez de batabilirsiniz. Yani önemli olan burada tabanın kasmaması, çok da bu yaptığımız sık iğnelerin dalgalanmalı olmaması. Şimdi burada birleşim yapacağız ve bir üst sıraya gideceğiz. Üst sırada arkadaşlar şu bakın arka kanatlarına basacağız ki burada tabanla örgüyü ayıran bir çizgimiz olsun. Bunu yapmak için de şurada böyle bir püf noktamız var. Onu da size göstereceğim. Şimdi bakın son sık iğneden sonra şöyle ipimizi azıcık uzatıyoruz. Şurada bakın şurası ilk sık iğnemizin şöyle içinden, bak şurayı gösteriyorum. Şimdi tığımızı arka tarafından doğru geçiriyoruz. Bu uzattığımız ilmeği şu şekilde bakın tığımıza koyuyoruz ve arka tarafa çekeceğiz.
Bakın şöyle arka tarafa bunu çektik. Şimdi bunu burada bırakıyoruz. Şimdi şurada ipimizi şöyle bunun bakın şöyle arka tarafından doğru şöyle elimizle tutabilirsiniz. Şimdi üst arka kanatlarına batacağımız için tığımızı bakın şu arka gene aynı ilmekten ama arka tarafından, yani içinden doğru bakın böyle batırıyoruz. Tekrar çıkarıyoruz. Bu arada şu çıkarttığımız ilmeğin kaçmamasına dikkat edin. Kaçarsa da sorun yok. Tekrar yaparız. <laughs> Sıkıntı etmeyin. Şimdi ilmeğimizi alıyoruz. Tekrar buradan bir ilmek çıkarıyoruz. Bakın iç tarafa doğru. Şimdi burada iki tane ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Tığımızı öne doğru çıkardığımızın içinden geçiriyoruz. Sonra arkada da bıraktığımız ilmeğin içine de geçiriyoruz. İkisi aynı tığın üzerinde olacak. Ve ikisini aynı anda çekip bakın sık iğne yapıyoruz. Gördünüz mü? Bir üst tarafa çıktık. Altta gene çizgimiz duruyor. Ve şimdi bütün sık iğnelerin arka kanatlarına bakın batıyoruz. Arka tarafa batarak duvar kısmımızı oluşturuyoruz. Bunu yapmaktaki amacım burada arkadaşlar, şimdi teddy ipi kullanacağız ama direkt tabana denk gelmesin, yere değmesin, hem de orada bir yükselti olsun diye yaptım. Siz direkt bu iple de yapabilirsiniz. Şimdi bir sıra sık iğne yapacağım. Dediğim gibi bu çantayı ben de sizinle birlikte yaptığım için bir sıra sık iğne yaptıktan sonra eğer gerek görürsem üstüne bir sıra daha sık iğne çıkarız arkadaşlar. Önce bir ilk sıramızı tamamlayalım, gelelim. Bütün sırayı sık iğne olarak döndüm. Şimdi ben bir sıra daha sık iğne yapacağım ama bu sefer birleştirmemiz farklı ve sık iğnemiz normal sık iğneler olacak. Çünkü artık tabandan ayırdım. Bakın şu şekilde örgümüz tabandan ayrılmış oldu. Buradaki çizgimiz oluştu. Şimdi artık bu çizgiden yapmaya gerek olmadığı için normal sık iğne yapacağım. Burada da birleşimi size tekrar size göstereceğim. Bakın. Çok güzel duruyor değil mi? Şimdi burada normal sık iğne yapacağımız için şimdi birleşimimizde ufak bir değişiklik oluyor. Şimdi yine aynı şekilde son sık iğnemizi şöyle uzatıyoruz. Tekrar aynı şekilde arkadan doğru bakın şöyle ipimizi arkaya doğru çekeceğiz tekrar ilmeğimizi. Bakın ilmeğimizi tekrar arkaya aldık. Şimdi yine aynı şekilde bu ilmeğimizden ipimizi önümüze çekeceğiz. Ama bunu da bu sefer demin yaptığımız gibi ortasından batmayacağız. Bu sefer aynı yerden bakın altından batıyoruz. Tekrar ilmek çıkarıp ön tarafa doğru uzatıyoruz. Tığımız takılabilir, sorun değil. Tabii şunu da kaçırmamaya dikkat edelim. Şimdi Şunu da tutalım. Evet, şimdi bunu da bakın ön kısma doğru ilmeğimi uzattım. Şimdi aynı şekilde tekrar ikisini aynı tığın üzerine alıyorum. İkisini aynı anda çekip şimdi normal sık iğne moduna geçiyoruz. Şimdi normal iki kadını da batıp normal sık iğnelerimizi yapacağız artık. Bu da son sıra sık iğnem arkadaşlar. Bundan sonra teddy ipimize geçeceğiz. Kuzu ipimize yani ona geçeceğiz. Şimdi bu sırayı da bakın şu şekilde ayırdıktan sonra bir sıra daha sık iğne yapalım. Sonra kuzu ipimize geçelim. Evet, son sık iğnemi de yapıyorum. Artık buradan bu ipimi kopartacağım arkadaşlar. Sonra gizleyeceğim, yürüteceğim ve kuzu ipime geçeceğim. Şimdi burada da tekrar aynı şekilde buradaki iz belli olmasın diye aynı şekilde bu son ilmeğimizi bırakıyoruz. Buradan bakın şöyle tığımızı bakın çekiyoruz. Bunu artık ipi buradan alacağım için şuradan bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Diğer ipimi takacağım. Bakın belirgin olmadı. Şimdi bu ipimi şuradan biraz uzunca kesiyorum. Çünkü bunu sonra iç tarafından şu şekilde iğne yardımıyla yürüteceğim. Ondan önce şimdi şu deri tabanın tığlama kısmında şuraların görünmesini istemiyorsak bu işlemi uygulayabiliriz. Ben de şimdi size şu görüntüden hoşlanmayanlar için hem de daha güzel bir görüntü için bunu size göstereceğim arkadaşlar. İpimizi tekrar bakın iç taraftan doğru alıyoruz. Tığımızı tekrar batırıyoruz. Bakın şu şekilde. İp yürütme yöntemi arkadaşlar. Bu zaten çoğumuz biliyoruz. Deliklerin içinden geçiriyoruz. Bu arada bunu da şöyle yürütelim. İpimizin arasına alalım, kaçmasın. Bakın şu şekilde yapabilirsiniz. İpimizi alıyoruz. İp yürütme tekniği diyoruz. Fazla da şu arkadaki ipimizi de şöyle içeri alalım. O da arada kaybolmuş olur. İpimizi alttan alıyoruz. Yukarı çekiyoruz ve diğer ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Bakın. Hem tabanımızda güzel bir görüntü oluşmuş olur. Yapmak zorunda değilsiniz ama fikriniz olsun. Başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Şöyle elimizi biraz bol tutuyoruz ki tabanımız gerilmesin.
Bakın şu şekilde böyle. Şimdi bütün bu deliklerden iplik kaydırma yöntemiyle ipimizi geçiriyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz. Sonra ipimizi kestikten sonra içeriden yine yürütme işlemi yapıp ipimizi saklayabiliriz. Şimdi ben bütün deliklere aynı işlemi yapıp geliyorum. Bakın bütün deliklerin içine kaydırma işlemi yaptım. Şimdi sonuncusundayım. Burada da bakın sonuncusunu yaptıktan sonra şöyle ipimi azıcık uzatıp kesiyorum. Buradan bakın, bu şekilde bunu ipimi çıkartıyorum. Sonra en son bakın ilk başta yaptığım kaydırmanın içinden ipimi çekip alıyorum ve tekrar bakın şurada en son yaptığım ilmeğin içinden şöyle geçiriyorum ve buradaki delikten bunu alıyorum arkadaşlar. Bakın buradaki delikten, en son battığımız delikten çekiyorum ve burayı aşağı doğru ipimi kilitliyorum. Burada da ipimi dediğim gibi şu şekilde yürütüp saklayacağım. Siz de iplerinizi mutlaka yürütün. Ondan sonra kesin. Hem böyle daha sağlam oluyor. Mutlaka ipinizi yürütüp o şekilde kesin arkadaşlar. Tabii ben sonradan temizleyeceğim. İçine astar da yapılacak. Bunlar görünmeyecek ama siz yine de ipinizi yürüttükten sonra kesim işlemini yapın. Bunu da tekrar şuradan gizleyeyim. Dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar bakın tabanımız, taban tılımız ve duvar kısmımız bitti. Şimdi kuzu ipimiz var. Şöyle bakın kuzu ipi bu şekilde. Evet, şimdi kuzu ipimize geçebiliriz. Şimdi ipimizi burada tersten işleyeceğiz. Çünkü bu ipler düzden işlendiği zaman çoğunluk, ipin yoğunluk kısmı ters tarafta kalıyor. O yüzden örneğimizi iç taraftan işleyeceğiz ki bu yoğunluk tüyler dış tarafta, yani çantamızın dış kısmında kalsın. O yüzden ipimi iç taraftan alıyorum bakın. Öncelikle şöyle sık iğnenin içine batırıyorum. Bakın şöyle bir sabitliyorum. Önce sabitledikten sonra tığımı doluyorum. Çakma sık iğne diyorlar buna arkadaşlar. Yalancı sık iğne.
Her sık iğnenin tepesine tığımı doluyorum, batıyorum ve hepsini bir seferde çıkıyorum. Tığımı doluyorum, batıyorum. Tığımın üzerinde 3 adet ilmek olmuş oluşuyor görünmese de. Hepsini tek seferde çıkartıyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar bakın alttaki sık iğnenin tepesine ve tek seferde çıkıyorum. Tığımı doluyorum ve tek seferde hepsini tığımdan çıkartıyorum. Bu şekilde bütün sık iğnelerimin tepesine yalancı sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu iplerle işlemek biraz zor olabiliyor. Evet, battığınız yeri bir üst sıraya çıktığımızda el yordamıyla bulmak zorundayız. Şimdi ama sonucu muhteşem oluyor. Bakın, burası iç kısmı. Burası gördüğünüz gibi yoğunluk bu tarafta kalıyor. O yüzden ipimizi bu kısımda tersinden doğru, yani içten doğru işleyeceğiz. Şimdi bütün sıralarımı sık iğne yapıp geliyorum. Evet, sonuncu sık iğnemi de yaptım. Artık buradan sonra arkadaşlar el yordamıyla bulacağız. Çünkü ip zaten dediğim gibi batılan yerler pek belli değil. O yüzden ben de şu şekilde bakın el yordamıyla bulup sık iğnelerimi spiral halde, yani döne döne devam ederek yapacağım. Şu şekilde bakın. Arkadan parmağımı destekleyerek bulmaya çalışıyorum şöyle boşluklarına. O boşluklara batıyorum. Yalancı sık iğnelerimi yapıyorum. Tığımın üstüne alıyorum. Şurası da birleşim noktası. Bakın arkadaşlar. Burada ipimiz var ya, bunu ben buraya ilmek belirleyici takmadım. Buradan zaten anlıyorum. Buradan başladık çünkü diğer ipimizi de buradan taktık. Başlangıç noktam burası. Siz ama aynı yerden başlamayı karıştırırsanız buraya bir ilmek belirleyici takabilirsiniz. Tığımı doluyorum. Arkadan parmağım yardımıyla bakın şöyle bulmaya çalışıyorum ve sık iğnelerimi yapıyorum. Artık buradan sonra çantamın boyu ne kadar olmasını istiyorsam örmeye devam edeceğim. Döne döne bu işlemi gerçekleştireceğim. Siz de çantanızın boyunun ne kadar olmasını istiyorsanız aynı şekilde örmeye devam edin. Ben de kendi yaptığım ölçüyü zaten size vereceğim. Ördükten sonra göstereceğim.
Tamamen dediğim gibi istediğim boya gelene kadar ördükten sonra sizinle tekrar paylaşım yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi örmeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde de duruyor dış tarafı. İçten ördüğümüz için dış tarafında yoğunluk dış tarafına kalıyor diye ben içten ördüm. Bu şekilde örmemizi devam ettiriyoruz ta ki istediğimiz yüksekliğe gelene kadar. Evet, çantamın bitmiş haliyle karşınızdayım. Zaten en son söylemiştim. Burada istediğimiz boyuta gelene kadar örgümüzü devam ettirecektik. Hiçbir şey yok değişik olan ve ben de çantamın örgüsünü istediğim boya gelene kadar devam ettirdim. Şimdi ölçüyü vereceğim ama çantayı şöyle bir göstereyim dedim başına arkadaşlar. Öncelikle zaten yuvarlak taban kullanmıştık. Dediğim gibi eğer yuvarlak tabanınız yoksa evdeki malzemeleri kullanmak istiyorum diyorsanız bu arada ördüğümüz iple tabanı da yapabilirsiniz. Yuvarlak taban yapımını bilmiyorsanız da sayfamda var. Oraya bakabilirsiniz. Bakın şu şekilde ben bu aksesuarlarımı kendim yapıyorum arkadaşlar. Ama siz hazır da alabilirsiniz. Büzgü torba çanta aparatı diye satılıyor. Ve her yerde hemen hemen var. Bakın şu şekilde kuş gözleri açtım. Siz de yapabilirsiniz. Eğer yapamıyorum ya da normal yapmak istiyorum diyorsanız zaten bu aralarında boşluklar oluşuyor. Oradan aparatınızı geçirebilirsiniz. Şimdi bakın şu şekilde içinde ben astar çalışmayacağım arkadaşlar. Kese koyarak yapacağım ama siz astar dikebilirsiniz. Şurada da yalnız bunu belirteyim. Astar dikerken dar dikmemeye dikkat edin. Çünkü dar dikerseniz astarınız çantanız hiç genişlemez. Yani hacimden kaybetmiş olursunuz. Astarınızı bol dikmeye çalışın. Bu şekilde arkadaşlar şöyle bir anahtarlık aparatım var. Onu ekledim. Şimdi ölçülerini vereyim. Dediğim gibi bunun yüksekliği, genişliği size kalmış. Yüksekliğini ben kendi göz zevkime göre, yani ihtiyacıma göre yaptım. Siz de aynı şekilde ne kadar istiyorsanız yapabilirsiniz. Şu şekilde 23 santim arkadaşlar. 23 santim yüksekliği var. Şöyle az genişliğinde ölçeyim. Zaten bu ipler biraz da genişliyor arkadaşlar örerken. Yani onu da göz önünde bulundurun. Çok da küçük olmuyor. Daha 31 santimde ağız genişliği var. Çok güzel ve kışlık bir çanta oldu. Ben çok beğendim. Severek de ördüm. Yapımı da oldukça kolay arkadaşlar. Hiç gözünüz korkmasın. Tamamen dediğim gibi tabandan sonra düz örgü örerek yukarı çıkıyoruz ve örgümüzü bitiriyoruz. Oldukça basit, pratik bence bir çanta oldu. Şu şekilde bakın. Umarım size de faydalı olur. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Arkadaşlar küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hiçbir ücret yok. Abone olup yorum yapıp beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın arkadaşlar.